Şuna inanıyorum. Kendim de o yüzden yayının içinde de öncesinde de hissettiğim şeyleri, yaşadıklarımı böyle tüm çıplaklığıyla paylaşıyorum. Çünkü birbirimizin elinden böyle de tutuyoruz. Yani ben senim ve sen ne yaşadıysan ben de yaşadım.
Tabii.
Sen ne yaşayacaksan ben de yaşayacağım. Aslında hiç birbirimizden bir farkımız yok. Ne güzel işte böyle iyi örnekler insanın umudunu da arttırıyor. Bir de sen hem kendini iyileştirmişsin hem bugün e, pek çok kişiye işte kitaplarınla, yayınlarınla, seminerlerinle de dokunabiliyorsun.
Tabii. Çok şükür.
Muhteşem bir yolculuk olmuş. Şimdi Anıl, dedin ya e, işte şimdi bizim artık birlik olma zamanımız. İşte bir şeyler e, anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Bu dönemle ilgili söyledikleriniz var. Bunları nereden biliyoruz? Kuantum mu size bunları söylüyor? Kuantum alana bakıyorsunuz da e, neler olduğunu, insanın nereye gittiğini görebiliyor musunuz?
Ee, evet. Evet.
Gerçekten merak ettiğim, anlamak istediğim bir şey.
Görebiliyoruz. Ee, yani şöyle, zaten şimdi kuantum drama yöntemini e, kullanıyorum ben seanslarımda. Her kuantum uzmanı bu yöntemi kullanmıyor olabiliyor. Çünkü kuantum diğer Access gibi, Theta gibi tam bir sistematiği olan bir e, çalışma alanı değil. Onu da söylemek isterim. E, ama hani benim kullandığım alan kuantum drama yöntemi. E, şimdi kuantum drama yönteminde zaten o kuantum fiziği, Bert Hellinger'in aile dizilimi falan birleşti. Bununla beraber bizler bu sistemleri kullanarak bilinçaltına girmeye, daha doğrusu enerji alanlarınızı okumaya başladık. Yani ne oluyor? Ben birinin isim, isim soy ismiyle onun enerji alanına, bilinçaltına girebiliyorum ve onun e, anne karnından bugüne tüm yaşadıklarını tespit edebiliyorum. Yani üç yaş, dört yaş, altı yaş, on yaş, neresi etkiliyse, etkili bir şey yoksa zaten çıkmaz ama bunları söyleyebiliyorum ve her ilk seansta ruhsal check-up'ı yaparız bu şekilde ve şöyle söylüyorlar. Yani bizi bizden, yani beni benden daha iyi nasıl anlatıyorsun hocam ve nasıl benim unuttuklarımı sen şu an bana söylüyorsun. İlkokulda ne yaşadığımı,
Nasıl ee, peki? Nasıl anlat?
beş yaşında nasıl oldum,
Yani vizyon olarak mı gözünüzün önüne geliyor? Bu, bu an bir eğitimle bu ola, herkes eğitimle bu aşamaya gelebilir mi?
hepsi oluyor. Şimdi aslında bir duru görü
Yani biraz gerçekten anlat.
benim e, yeni eğitim sınıfında başladı. Çok güzel öğrenciler yetişiyor ve eğitmenler geliyor. Çok hepsiyle gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Öğretiyoruz. Evet, öğretiyorum. Sonuna kadar da e, bir de sıkı bir disiplinli hocayımdır. Şey dedim bugün de bu hafta, geçen hafta sonu yeni eğitim sınıfı başladı. İlk tanıştık, şunu dedim. Bu kapıdan, sınıfın kapısından anlamayan kimse çıkamaz anlamadan. Bu, bu ders anlaşılacak ve gerekirse saat bitti falan önemli değil. Devam eder eğitim. İstediğiniz soruları da sorun e, derim her zaman. E, Şimdi evet, yöntemleri var, teknik uygulamaları var. Benim kendi geliştirdiğim teknikler de var, öğrendiklerimiz de var. E, ama sistemde şu var, işte nasıl sen bir enerjiysen ve senin bir enerji alanın varsa e, bu enerji alanında hiçbir bilgi kaybolmaz. Yani sen doğduğundan beri, şimdi zaten anne karnındayken bilinçaltı alanı dediğimiz yerde bir o teyplerin e, record tuşu gibi kayıt tuşuna basılır. Sen anne karnına düştüğün anda kayıt tuşuna basıldı senin. Anne karnında sen bilinçli bir varlık haline gelip şekillenirken bilinç altında şekilleniyor ve anne ne hissediyor o hamilelik döneminde? Anne ile babanın arasındaki ilişki nasıl? Hatta sen nasıl bir e, güzel duyguyla birliktelikle mi düştün anne karnına, neyle düştün? İstendin mi, istenmedin mi? Kız mı beklendin, erkek mi beklendin? Bakın bugün bir e, danışana çalıştık. E, her konuda verici, hiçbir, e, hiç kendi için yaşamıyor, kendini tüketmiş durumda. En arkasındaki duygu ne çıktı biliyor musunuz? Anne karnında istenmeyen bir çocuk. Siz dedim istenmediniz mi? Erkek mi beklendiniz dedim. Evet dedi, hatta ismini söyledi. Yani erkek olarak ismi belirliymiş. Şimdi bu nasıl bir etki yaratıyor biliyor musun İlkay? Ha ben istenmiyorum ya da erkek beklendim. Gene olduğum halinde istenmiyorum. O zaman ama ben doğdum bu aileme, geldim alanlarına. E şimdi onları hayal kırıklığına uğrattım. Aa, o zaman ne yapmam lazım? Ben akıllı biri olursam, başarılı olursam, ailemin her şeyini çözersem, halledersem, verici olursam e, bu, bunu tolere ettiririm. Yani telafi ederim diyor. Orada zaten kendim için yokum, başkaları için var bir kalıbı hop yüksele başlıyor ve sonra yükseliyor. İşte biz e, bu kayıt tuşun, kayıt tuşumuza basıldığı andan şimdiye kadar bilinçaltınız neleri kaydettiyse, şimdi aile dizilimi dediğimiz sistemde ki Bert Hellinger Almanya'da çok ünlü bir terapisttir ve der, e, üniversitelerde falan ders kitapları okutur. O şunu görmüş, yani bu enerji alanları sen o enerjiye geçtiğinde e, kendi enerji alanından çıkıp işte diyelim ki İlkay Buharalı oluyorsun ve onun enerji alanını sistemde hepsi kayıtlı olduğu için ve bilinçaltı verilerini okuyabiliyorsun. Ama biz bunu e, yani ben de kendi adıma söyleyeyim, bazı derin tekniklerle biraz değiştirdik. İçine başka şeyler de kattık. Yani şu anda e, takır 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 hiç böyle susmadan anlatırız. Yani bir saat danışan sadece dinler bizi. Asla hiçbir şeyini anlatmaz. E, bu şekilde enerji alanlarını oku, okuya okuya, yani artık günde hani on iki senedir, on üç senedir yapıyorum. altı seans yapıyoruz, hafta sonları eğitimler. Bu kitabın bile çoğu kısmı zaten sistem tarafından yazdırıldı. Şöyle oluyorsun. Bir de e, sezgisel yetenekler önemli. Yani herkes yapabilir ama sezgisel yeteneklerin güçlüyse daha iyisini yaparsın. O yüzden de mesela bizim bir duru görümüz vardır. Hepimizin, yani bizim dediğim bizim değil, herkesin. Duru insanoğlu.
İnsanoğlu, insanlığı, her bir insanın.
Aynen. Çünkü Yaradan e, yarattığıyla bizlerle aslında sezgilerle konuşur. Hani o içimizdeki hisle konuşur. Şimdi o içindeki hissi ve sezgini anlaman için de bazı sana yöntemler verir. Biri duru görüdür. Böyle görüntü gelir gözüne. Bazen enerji alanımıza girdiğimizde de görüntüler görürüz. Biri duru işitiştir. Böyle kulağında bir ses işitirsin. Sanki biri sana söylüyordur da sen öyle söylüyorsun gibidir. Biri duru biliştir. Hiç yaşadığımı bilmiyorum. Ben çok yaşardım. Bilmediğim bir konuda bile Bir an içinden bir bilgi gelir. Yani biliyormuşsun gibi ama hani öyle bilmeden atıp tutmaktan bahsetmiyorum. Hani aa ben yani bir şey okursun, ben bunu yeni öğrenmedim ki, bu bilgi sanki bende vardı gibi hissedersin. Ya da içinden geçen bir şey pat diye aynısını kitapta görürsün. Bir de e, duru seziş vardır. Yani olduğu gibi onun sezgisel alanını sezgi yoluyla e, okuyabilirsin. Dört yöntemimiz var. E, bunlarla ilgili geliştirmekle de ilgili, yaratım gücüyle ilgili bilgiler yazdım bu arada kitaba. Bunları kullanarak o alanı okuyoruz. Okuduğumuz alanı da sadece okumakla kalmıyoruz. Burada da aile diziliminden farkımız bu. Aile dizilimi okur ve bırakır. Biz şifalandırırız, dönüştürürüz. Yani üç yaştaysa üç yaşa gideriz, oradaki alanı temizleriz. Anne karnıysa anne karnına gideriz, oradaki alanı temizleriz. Ve e, mutlaka, şimdi temizledin ama orası bir enerjiyle doluydu. Bir, bir, bir bilgi vardı. Sistem boşluğu sevmez. Sen orayı boş bırakırsan yerine başka bir negatif veriyi koyabilir. O yüzden oraya pozitif referans noktası deriz biz buna. Bir pozitif veri koymak zorundasın. Bunları da genelde biz e, Yaradan'la birlik dediğimiz, e, kendi özümüzle, ruhumuzla birlik dediğimiz, ruhsal alan dediğimiz pozitif anlara yine bilinçaltında giderek o noktaya ulaşıp oradaki pozitifi şimdiye getirerek sağlarız. O yüzden de bütüncül bir dönüşüm oluyor seanslarda.
Seanslarda böyle. Yani çok tabii şey bir alan yani bizim için, benim için e, çılgın yani çılgın ama herkes şöyle bir kendine dönüp baktığında bence bir duru seziş, böyle bir an bir şey yakalar kendisinde diye düşünüyorum.
Değişik değil mi? Var. Herkese var.
Yani sadece göründüğümüz biz değiliz.
Tabii tabii.
Artık bunu herkes biliyor. Yani bizi izleyen, takip eden herkes biliyor.
Yani mesela en basitinden şunu yaşıyorsunuzdur.
Onu biliyorum.
Birini düşünüyorsunuzdur. Pat diye iki üç gün içinde sizi arıyordur.
O an, bazen o an, o saniye yani.
Ee, ya, heh, işte çünkü çok güçlü yaratım gücü ve iletişim, bir kere telepatik olarak zaten bağlıyız. Kolektif bilinçten birbirimize bağlıyız. Ve mesela biri sana çok böyle sevimli duruyordur. Ama sen dersin ki ya bir şey var, çok iyi duruyor da yani bir enerji beni rahatsız ediyor dersin. İlerleyen zamanlarda mutlaka onunla ilgili bir negatif bir şey duyarsın ya da görürsün. Çünkü iç sesin sana söylemiştir. O enerji alanını hissedip, çünkü enerji saklanamaz. O yüzden ben şunu da söylüyorum mesela. Şöyle yapıyoruz ya bazen anne babalar olarak, kavga edeceksek de çocuğun yanında etmeyelim. Çocuk görmesin, hani yan odada edelim. Tamam tabii yanında tartışmamak iyi bir şey ama sanmayın ki o çocuk onu enerji alanı olarak görmüyor, bilmiyor.
Hmm.
Ee, o kadar net biliyor ki anne arasındaki, baba arasındaki enerji e, dengesini ya da dengesizliğini, iletişimi. E, çünkü onlar da enerji alanlarıyla konuşuyorlar ve her çocuk tekamülde kendi anne babasından daha ileridedir. Çok daha açıktır alanı ve hele ki yeni nesil, e, onlar e, çok üst düzey ruhlar, yani çok bilge ruhlar. Senin çocuğun senden bilge, benim çocuğum benden bilge. E, o yüzden onlar hiçbir şey yemiyor. Onu da söyleyeyim. Hani zannetmeyin ki yediriyorsunuz. Neyse bu alan o, o, onu biliyor yani. Mesela o yüzden biz çocukların çalışmalarında da, yani çocuğun sıkıntısı için geliyor anne baba. İşte hiperaktif diyor, dikkat dağınıklığı var ya da işte okula gitmek istemiyor, uyumsuzluğu var.
Ee, çocuğa bir iki seans çalışıyoruz ama esas annenin duygularına çalışıyoruz. Yani ikisi çok bağlantılı. Mesela en çok neyi yaşıyorlar şimdi? Yeni başlayanlar okula gönderemiyoruz çocuğu. İşte ilk mesela gidecek okula anneden ayrılıp. Gitmek istemiyor, okula girmek istemiyor hocam ben çok göndermek istiyorum. Hayır diyorum. Sen de göndermek istemiyorsun. Aklın orada kalıyor. Çocuğum orada ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor, nasıl davranıyor diye çocuğun ilk yani belki üç dört yaşına kadar yanındaydı. Anaokuluna başlıyor ya da ilkokula. Onun orada olması sana bir acı veriyor. Ay evet hocam diye itiraf ediyor. Ee, işte diyorum senin enerjini yansıtıyor. Bak sen onu gönül rahatlığıyla bırakırsan o zaten okula rahatlıkla gidecek. Çünkü orası onun için sosyal gelişim alanı, güzel bir alan. Yani bunu söylüyoruz. Üstüne de bir karma çalışması deriz biz ona. Mesela anne oğul karması yaparız. Sonra alanları dengeleniyor zaten. Ama biz neysek onlara onu yansıtıyoruz. Bu kısmı da önemli yani.
Vay be diyorum. Ben, ben de okullar kapanacak diyor ödü kopanlardanım. Bir de işin o tarafı var.
<laughs>
<laughs> Anıl hocam.
Yok yok, bu ara anneler sevindi genelde. Evet, çünkü şey sevindik yani. Ee, uzun zamandır kapalıydı ya <laughs> online süreçte. Onun için hepimiz bir sevindik o konuda.
Aynen öyle. Şimdi peki e, kuantumda o gözlemci etkisi, en başta söyledin ya, kitapta benim farklı olarak da koyduğum şey işte kuantumu her şekilde izah etmek demiştin. E, onu bize de anlatsana. Yani burada bir kafa karışıklığı da olduğunu düşünüyorum. E, hazır seni de bulmuşken e, bu kuantum nasıl bir şeydir yani? Nasıl bir mucize? Ne anlayacağız biz kuantum denince?
Ee, şimdi kuantum e, aslında şöyle özetlenebilir. Bir kere hani fizik kısmında söyleriz ama e, hayatımızda neyin olmasını arzu ediyorsak ama olmuyorsa, bu şöyle de olabilir. Ben değerli hissetmek istiyorum ya da ben mutlu bir ilişki yaşamak istiyorum. Ben hayatımda daha fazla para kazanmak istiyorum. Sağlıklı olmak istiyorum ama olmuyor. Diyelim ki bir hastalığım var ya da parayla ilgili blokajlarım var ya da ilişkimde hiç ilişki kuramıyorum ya da sürekli terk ediliyorum ya da evliyim ama gene mutsuzum, kendime ait hissetmiyorum, eşimden hak ettiğim değeri görmüyorum ve hayatımda başka başka konularda da ilerleyemiyorum, güçlenemiyorum, olmam gereken yerde değilim. Ama bir yandan da iyi şeylerin olmasını istiyorum diyelim ki. Olmasını istediğimiz pozitif ne varsa ve olmuyorsa, bunun sebebinin mutlaka ve mutlaka sıfır ila on iki yaş arasında, özellikle on sekize kadar yolu var ama on iki yaş çok daha kritik bir yaştır on ikiye kadar olan. sıfır on sekiz yaş arasında sizin bilinçaltınıza ekilmiş bir negatif tohum, negatif yazılım, negatif kök inanç deriz biz buna, olduğunu gösteren ve ama bunu da bulup değiştirmemizi sağlayan bir bilinçaltı dönüştürme tekniğidir. Peki bu nereden türemiş? Kuantum fiziğinden. Çünkü şu keşfedilmiş bakın. Ee, bilim adamları bir dene ki Einstein'ın ödülle giden e, araştırması kuantumu ortaya çıkaran, bak Einstein'a dayanıyor artık yani kuantum. Ee, ve birçok Heisenberg gibi başka bilim adamları da aynı şekilde bunları açıkladım kitapta derin.
Ee, şu keşfedilmiş. Ee, bir, aslında onlar elektronların, atomların hareketlerini gözlemliyorlarmış. Yani böyle bir şey de yapma gibi planları yok ama bir makineyle duvara elektronlar fırlatılıyormuş. Şimdi iki tane delik var. Makine iki delikten proton, elektron fırlatıyor. Normalde demişler ki iki delikten geçiyorsa karşı arkadaki duvarda da iki tane iz modeli oluşması lazım. Aa, ama bir bakmışlar iki delikten geçtiği halde arkada yedi sekiz tane Kuantum Amcadır videosunu izlesinler. dört dakika Kuantum Amca YouTube'a yazıp izleyebilirler. Bu güzel bir videodur. Arkada bir sürü iz oluşmuş. Sonra demişler ki nasıl iki e, uzun delikten arkada sekiz tane iz oluştu? Bu olamaz. E, ama odada değillermiş. Yani uzaktan izliyorlar bunu. Demişler ki o zaman bunu, çünkü elektron çok küçük ya, göz, gözde de gözükmez yani, hele uzaktan hiç. O zaman başına bir gözlemci koyalım. Özelde bir hani gözlük de koyalım. E, bu elektronların hareketlerini inceleyelim. Bu nasıl böyle bir şey yaptı e, diye.
Gözlemci dediği kamera yani bir göz, olayı gözlemleyen bir göz.
Evet. Ama aslında da ya da bir, bir kişi, yani kişi de olur, kamera da olur. Aynı şey ama kamera.
Hı hı.
Şimdi orada da bir bilinç var ama yani bilinçli bir şey var. Ee, ama dediğim belgeselde kamera gibi konulmuş. Şimdi e, sonra o konduktan sonra bir bakmışlar ki aa, e, bir öncekindeki o çoklu model oluşmamış, arkada ikili bir model oluşmuş. Ee, burada şu, bilim adamları şoka girmiş zaten. Başka bir yere geçmişler yani elektronları bırakıp. Nasıl olur da bir proton, elektron, atom gözlendiğinin farkına varıp deminkinden farklı bir hareket eder? Burada şu soru sorulmuş. Gözlemcinin bu gerçeklik karşısındaki etkisi nedir?
Ne?
Ve sonra yapılan başka birçok deneyle de anlaşılmış ki gözlemlediğim şeyle ilgili nasıl bir beklentim varsa, neye nasıl bir fikir üretiyorsam, e, yani gözlemim nasılsa ki o benim inancım oluyor, işte onlar da ona uygun hareket etmek zorunda kalıyor. Yani bunun Türkçe meali de dersek şöyle ki, diyelim ki ben annemin karnından çıktığımdan beri bir bayan olarak bir süre daha e, gözlemlerim ne, ne zaman oluşuyor? İşte on iki yaşa kadar, on sekiz yaşa kadar. O süreçte erkeklerle ilgili hep negatif şeyler duydum. İşte annem dedi ki erkeklere güven olmaz. Bakıyorum babam annemi üzüyor, mutsuz. Ee, ne bileyim belki aldatıyor, belki başka şeyler yapıyor. Sonra bakıyorum diğer erkekler, diğer evlilikler, belki yakınımızdaki, çevremizdeki ilişkiler, onlar da mutsuz. Şimdi ben de şu oluşuyor. Hele ki zaten evinizin içinde varsa abi, erkek kardeş, e, baba da bu tarz şeyler, yani bu örnekte. E, o zaman ben diyorum ki mesela erkeklere güvenilmez. Erkekler insanı yarı yolda bırakır. Yani bir gözlemim oluştu erkeklerle. Çünkü bakıyorum annem hep fedakar, babam hiç oralı değil diyelim ki. Diyorum e, ve hani anne, anneme bir sürü belki kazık attı, işte aldattı bir şeyler. Erkekleri aldatır diyorum. Erkeklere güvenilmez diyorum. E, şimdi bir gözlem oluştu. Bundan sonra benim hayatıma özel olarak girecek erkeklerle ilgili artık başta bir referans noktam var. Şöyle başlıyorum her erkeğe farkında olmadan. Geldin karşıma hayatıma da sana güvenilmez ki diyorum.
Arka beyin olarak zihnim onu demiyor. Zihnim şunu istiyor. Ben onu çok seviyorum, o da beni çok sevsin lütfen. Ama arka taraf diyor ki bir dakika o erkek ama bak bir blokaj edinmiştin. Baban anneni aldattı, ihanet etti. Bak unutma ama erkeklere güvenilmez. Aa diyorum doğru söylüyor. Şimdi ne yapacağım? Ben gittim geldim enerjiyi bozdum. O adam mutlaka gidecek ya da beni aldatacak. Benim inancım neyse hayat bana bunu veriyor. İşte biz
İnancım neyse hayat bunu veriyor. O kadar doğru ki. Yani şimdi o kadar iyi oturdu ki arkadaşlar. Ben de bilmiyorum, sen devam et. Yani sen o gözlemleyip kalıplaştırdığın düşünceni hayatın boyunca yaşıyorsun aslında.
işte biz hı, heh, aynen öyle. Ve o döngüden tekerrür eden.
Oysa ki arkada bir bellekte bir şey olmasa sınırsız sayıda olasılığın ve potansiyelin var.
Heh, aynen. Çünkü o zaman nötrsün. İşte ha, kuantum olasılıklar dünyası o. O dediğin gibi negatif yazılım olmazsa ya da diyelim işte biz giriyoruz orayı temizliyoruz. Ee, bu sefer ne oluyor? Kişi nötr hale geliyor. Dolayısıyla mesela bu e, örnekten yola çıkarsak bundan sonra hayatına bir erkek girdiğinde o onun için pozitif de değil negatif de değil nötr. Ve artık onunla yaşadığı ilişki e, kendi iç dinamiklerine göre şekillenecek. Çünkü gerçekten bir başkasının yaptığı bir şeyle diğerinin bir e, alakası yok. Hele ki üstüne bunu temizledik. Bir de üstüne değersizlik duygusu varsa çalıştık, işte hak etmemesi varsa çalıştık. Yani kendi değerini de biliyor, kendini seviyor, kendine güveniyor. Artık o kişinin hayatına bu frekanslara, bu sefer de bu inancına uygun kişiler girecek. Yani ona değerli olduğunu hissettirecek, ona aşk yaşatacak, onu el üstünde tutacak birisi girecek. Şimdi mesela kadınlarımız hep diyor ki, çoğu kadınımız işte kocam hiç bana şey ilgi göstermiyor. Yani ben evde saçımı süpürge ediyorum, her şeyi yapıyorum. Belki evin içinde, evin dışında kendimi yok sayıyorum. Ama hani bir hoş bir sohbeti, bir ne bileyim bir romantizmi, bir çiçek alsın yok. Ama şimdi diyorum ki işte sen saçını süpürge ediyorsun ya diyorum. Sen zaten kendine değer vermiyorsun. E bu frekansı yayıyorsun. E, dolayısıyla karşı tarafta buna uygun davranıyor. Yani sanki senin zaten hiçbir şeye ihtiyacın yokmuş gibi görüyor. Sen ne zaman kendine değer verirsin, önemsersin. Bak onun hareketleri ya nasıl değişiyor ya da eğer değişmezse de bazı kişiler insanın hayat alanından da çıkabilir. Yani e, artık benim frekansım değişti ve o hiçbir şekilde uyumlanmıyorsa arkadaş hiç fark etmez. Bakarsınız zaten bir ayıklanma olur. Yani bugüne kadar seni sömürmüştür çünkü ve sen artık dersin ki benim bir benlik alanım var, bir dakika dur dur. Ha bunun üstüne koşulsuz seviyorsa zaten o halini de seni sevecek ama işine de gelmiyorsa alanından uzaklaşabilir. Buna da gönüllü olmak lazım. Ee, biz kaybetme korkusuyla da çevremizdekileri yalnız kalmamak için kendi gelişimimizi durduran varlıklarız İlkay'cığım. Çoğu danışanımızda bu da çıkıyor mesela.
Peki diyelim vatandaş yani seansa gelemiyor. Tabii bu kitaplar çok güzel hizmetler vesaire ama e, nereden başlayacak? Ben kendi hayatımı artık dönüştürmek istiyorum diyor. İşte şu, şu an bu videoyu izleyen biri ve evet benim ön yargılarım, hayata bakışım, bütün hayatımı etkiliyor aslında. Yazılım böyle.
Evet.
E, nasıl bulacağım blokajlarımı? Nasıl temizleyeceğim? Enerji bu.
Şimdi şuna baksınlar. Bir kere e, önemli olan hayatımızda tekerrür eden döngülerdir. Şimdi bir şeyi sadece bir kere yaşadıysan o senin için üstünde çalışılması gereken bir alan olmayabilir. Ama üçten fazla yaşadıysan aynı durumu farklı kişilerle, farklı ortamlarda, iş hayatıyla da ilgili olur, özel hayatınla da ilgili olur. Ee, aynı sana duyguyu hissettiren, sonunda gene aynı şekilde kendini hissettiğin üç e, olay yaşadıysan artık bilmen gerekir ki bu o kişiler yüzünden değil, senin bir inancın ya da düşüncen yüzünden oluyor ve bu şimdi başlamadı. Ee, ben mesela hastalıklarda da şöyle anlatırım. Yani sizlerim mesela panik atağı çok çalışırız, iyileştiririz. Sizlerim ya da bir sorun olduğunda bu bardaktan su taşmıştır. Elimde bir bardak var. Ee, siz o taşan suyu görürsünüz. Yani bu orada Ahmet değilse Ahmet ya da işte o anda yaşa- yaşandı bir durum yaşadım, işte sevdiğim bir yakınımı kaybettim ya da işte bir sorun yaşadım ve panik atak geçirdim dersiniz. Ben de derim ki bu bardağın taşmasıdır. Şimdi bu bardağa ilk su şimdi şu anda konmadı. Bu bardak damla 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 doldu ve taştı. Sadece taşan kısmı alırsanız iki üç damla sonra tekrar taşıyacak. O yüzden diyorum bu bardağı bir boşaltacağız. Sonra siz istediğiniz kadar su koyup içeceksiniz. O su taşmayacak. Yani duygularınızı ifade edeceksiniz. Üzüntünüzü, sevincinizi, e, mutluluğunuzu, aşkınızı, kırgınlığınızı. En çok insanı hasta eden şey duygularını ifade etmemek. Yani öfkeleniyorlar, ifade etmiyorlar, üzülüyorlar, kırılmasın diye hayır diyemiyor, susuyor. Şimdi burada bir duygularına baksınlar. Neden? Tek yazsınlar. Herkesin bir defteri olmalı. Benim de var. Ee, ve oraya desinler ki ben hangi te- tekerrür eden olayları yaşıyorum? Hmm. Bu olayların arkasındaki duygularım ne? Ve hangi farklı eyleme geçersem ya da adımı atarsam bu durumun dışına çıkarım. Eyleme geçmek çok önemli. Sadece düşünerek falan olmaz. Sadece seansla da olmaz. Mutlaka yaşamdaki o alışkanlık yapan davranış biçimimizi değiştirmemiz lazım. E, adım atmamız lazım yani hayata. Ve hatta ben rüyalarınıza da sorun derim. E, rüyalara da sorabilirler. Çok güzel bir kaynaktır rüya. E, hep şunu derim mesela boğazınız ağrıyor ya sürekli. Bir boğaz ağrınız var, çözemiyorsunuz yani. E, deyin ki rüyanıza ya da ilişki sorunuz var. E, Allah'ım benim boğazım neden ağrıyor? E, bana neyi göstermek istiyorsun? Neyi ifade etmemi istiyorsun? E, ya da işte ben neden hep terk ediliyorum? E, bana bunu rüyamda gösterir misin diye bir dua edin ve birkaç gün bekleyin, cevap gelecektir. Ya rüyada ya kitapta ya bir sözde. İkinci adımda da şunu sorun derim. Peki bu geldi, yani bir sebep geldi, bir duygu geldi. Bunu dönüştürmek için ben nasıl bir adım at- atabilirim? E, neyi yapmamı istiyor sistem benden? Nasıl bir karar almamı ya da uygulamaya geçmemi istiyor? Bunu da sorarım. Ben her şeyi sorarım sisteme bu şekilde ve çok net e, cevaplar geliyor.
E, cevap almaya da hazırsak tabii. Alacağımız cevapla da yüzleşebilme cesaretine sahip olmamız lazım. E, kimi zaman bu birinin bir cümlesiyle geliyor. Kimi zaman evinize giren e, kitapla geliyor. Kimi zaman izlediğiniz bir yayınla ya da filmle geliyor ama geliyor. Bunu da sorsunlar ve bunların üzerlerine gitsinler. Sonra mesela hep e, derim ki bir de ben hayatınızda en çok sinir olduğunuz beş kişiyi yazın. Yine bir kağıda. İşte Ahmet, işte belki annem altına, babama da, işte şu. Sonra onun, o isimlerin yanına onların en çok hangi özellikleri sizi sinir ediyor? İşte kibirli mi, işte ukala mı, e, nedir yani hangi e, yönü sizi rahatsız ediyor? Şimdi onlara sonra bir bakın. Bunu ben de yaptığımda çok şaşırmıştım kendimle ilgili. Sonra o beş kişide mutlaka ortak şeyler yakalayacaksınız zaten. Böyle tik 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 atacaksınız. O tik attığınız benzer özellikleri, o yapılan hareketi şunu sorun kendinize. Belki aynı dozda yapmıyorsun ama ben bunu işte oradaki rahatsız e, e, beni eden onun bu hareketini ve duygusunu acaba ben kime yapıyorum? Daha azını bile olsa kime yapıyorum? Oradan mutlaka ok birine çıkacak. Diyecek ki mesela evet herkese karşı yapmıyorsun ama kocana yapıyorsun, çocuğuna yapıyorsun, belki annene yapıyorsun. Ee, mesela diyelim ki bencilliği rahatsız etti seni ama sen hiç bencil değilsin, hep bizcil birisin. Ama mesela eşinin izleyeceği diziye kadar sen karışıyorsun. Bugün bunu izleyelim, bugün bunu yiyelim, sen yarın şunu giysene diyorsun alanına. Şimdi ne oldu o zaman? Aa, birden bencilleştiğimi fark ettim. Ben bunu yaşadım hayatımda da o için direkt örneği de anlatıyorum. Sonra diyorsun ki o zaman ben bunu bırakmam lazım. İşte bıraktıktan sonra alan açılmaya başlıyor. Böyle böyle duygularını fark edip dönüştürebilirler. Ama özellikle de mesela bir sandalye çalışması var. Direkt sorun yaşadığın kişileri ve sandalye koyup o enerjilere girip yani bizim bilinçaltına girmemizin başka bir çeşidi gibi ve işte böyle bir çalışmayı bile kitaba koydum. Evde sandalyelerle diyelim ki kayınvalidesiyle, annesiyle, babasıyla sorunu var. Ee, bir de gözlemci oluyorsun orada tarihsel perspektiften bakıp bu sorunun altında gerçekte nötr olsaydın neyi görürdüğünü keşfedebiliyorsun ve bir anda o bağlar dönüşebiliyor ve kendinle ilgili büyük bir farkındalığa sahip oluyorsun. Farkında olmak çok önemli değişim adına.
Dur bir saniye. O sandalyeye oturacağım ve mesela şu an şu olayın içinde ben kayınvalidemim diyeceğim. Öyle mi diyeceğim?
Bak ne, ne oluyor? Hayır, biliyor musun? Diyelim ki işte bir kişiyle yapacaksın. Kayınvaliden üç tane sandalye koyacaksın. Bir tanesi kendi sandalyen, tam karşındaki kayınvaliden olacak.
Hı.
Bu taraftaki de üçgenin hani o dik açı tarafına da gözlemci, yani yaradan perspektifi diyeceksin. Ee, şimdi kendine, kendine oturduğun yerden kayınvalidene bakıp kendi duygularını bir içinde ne hissettin o anda söyleyeceksin. Sonra kalkacaksın, o sandalyeye oturacaksın. Orayı kayınvalidemin, kayınvalidemin sandalyesi deyip orayı kodladın ya, orası kodlandı. Oraya oturacaksın. Bu sefer kayınvalidenin o sandalyesinden kendine bakacaksın. Çünkü burası da ben oturduğum için artık benimle ilgili kodlandı. Kodlayabilirse zaten ben, kayınvalidem, yaradan. Sonra oradan da baktın ya, onun da seninle ilgili belki hiç fark etmediğin, senin ona yaptığın bir davranıştaki onu çıkardığı bir duygu var orada. Onu gördün. Sonra e, üçüncü e, sandalyeye yaradanın ya da işte gözlemci yaradan nasıl derlerse e, Sanda-, yani kodlanan sandalyeye oturacak ve oradan ikisine de bakacak. Yani onun bakış açısıyla hem kendi sandalyeme bakacağım, hem kayınvalidemin sandalyesine bakacağım. Yani orası aslında sandalye değil aslında onların enerjisi gibi ve o ne hissediyor, ikisiyle ilgili ne düşünüyor, e, bunu görecek ve bu zaten oraya gelince yumuşuyorlar. Yani onun bakışını.
Bu arada da kapıdan biri sizi izliyorsa delirdiğinizi düşünebilir, aldırmayın.
Ama kap-, evet, kapılar kapalı olsun. Zaten yalnız yapın. Asla alanda çocuğunuz olmasın. Yalnız olabileceğiniz bir alan olsun, yoksa rahat olmaz. Ama bu Gestalt tekniğidir. Yani bir N L P tekniğidir aynı zamanda. Önemli bir tekniktir. Ee, bu kadar derin teknikler yokken bunlar çok kullanılıyordu. Ee, ve bunu üç tur yapsınlar. Yani üç kere bunu yapsınlar.
Üç.
Emin olun üçüncü kez o kendi koltuğunuza oturduğunuzda yine çok net söylüyorum ki bakış açınız değişecek kayınvalidenizle ilgili.
Ya inanılmazsın. Teşekkür ediyorum Anıl. Bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Sağ olun.
Anıl Şehirlioğlu'ndan seans almayın. Bu videoyu izleyin yani.
<laughs>
Her şeyi anlatıyor.
Çok anlatırım ben.
Muhteşemsin.
<laughs>
Çok çok güzel oluyor bence. O kadar dolu oldu ki hani baştan sona izlenip takip edildiğinde ya hepimiz sorunlarımızı çözeriz arkadaşlar.
Sağ olsun herkese.
Yani tüm kalbimle söylüyorum şu anda. Çok çok güzel oluyor. Ee, ama sormak istediğim birkaç şey daha var.
Sağ olsun.
Şifa dolu, inşallah idrak dolu bir yayınla karşınızda olmayı diliyorum.
Ev, iş yeri, enerjisi nasıl temizlenir? Neler o enerjiyi etkiler? Hayatımızda neyin olmasını arzu ediyorsak ama olmuyorsa.
Kuantumla otuz kilo vermişsin.
En derinde hepimiz ruhsal kardeşiz. Artık bunun ötesi yok. Bunu öğrenene kadar sistem böyle şeylerle bizi zorlayacak. Korona gibi, başka şeyler gibi. Reenkarnasyon var deseler zor bir bilgi. Şimdi bu riski kolay kolay kimse göze e, alamıyor ve evet saklanıyor. Bu bir bana göre inanma meselesi değil. Bu bir bilim aslında. Ve bunu anlatan ve geri çekilen e, başka yazarlarımız da oldu. Altın çağın sonuna geldik. Bir evrim aşamasındayız. Şu an bu yüzyılda yaşayan herkes sendeki bendeki bir ufak değişim kolektifte büyük bir aydınlanmaya sebep oluyor. E, şu anda sistemin de ışığa, şifaya her zamankinden daha çok ihtiyacı var.
Haydi uyanalım inşallah. Allah nasip.
Haydi uyanalım. O zaman gözlerimiz kapansın artık. Başlıyoruz.